Yolsuzluk, liyakatsiz atamalar ve israf iddialarıyla gündem olan ve depremzedelere yardım konusunda atıl kalan Kızılay'da uzun süredir büyük bir iktidar kavgası yaşandığı ileri sürüldü. Bir günden İsmail Arı'nın haberine göre Emine Erdoğan ve Bilal Erdoğan'ın desteklediği Kızılay Başkanı Kerem Kınık, İstanbul Şubesi'ni Binali Yıldırım'ın kardeşi İlhami Yıldırım'a teslim etmek istemedi.
yedi nokta dört büyüklüğünde deprem Maraş Pazarcık merkezli olmak üzere yedi vilayetimizde büyük bir hasar oluşturdu. Elimiz yüreğimizde beklediğimiz bir e, fay hattıydı ve kırıldı.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'a en yakın isimlerden olan A K P Genel Başkan Vekili Binali Yıldırım'ın kardeşi İlhami Yıldırım, iki bin dokuzda Kızılay Çekmeköy Şube Başkanlığı ve iki bin on üç iki bin on dokuz arasında Kızılay İstanbul Şube Başkanlığı görevlerini yürüttü. Yıldırım iki bin on dokuz yılında üçüncü defa Kızılay İstanbul Şube Başkanlığı görevine seçildi. Bir günden İsmail Arı'nın haberine göre Emine ve Bilal Erdoğan'ın desteklediği Kızılay Başkanı Kerem Kınık, Kızılay'ın İstanbul Şubesini yeniden İlhami Yıldırım ve ekibine bırakmak istemedi. Kınık, İlhami Yıldırım'ın yanı sıra Binali Yıldırım'ın kızı Büşra Bahar Köylübay gibi aile üyeleriyle akrabalarının da yönetiminde yer aldığı Kızılay İstanbul Şubesi için iki bin on dokuzda Kızılay Teftiş Kurulu Başkanlığı'na gizli ibareli bir rapor hazırlattı. Raporda İlhami Yıldırım'ın üç dönemin kuralına takıldığı, buna rağmen şube başkanlığına aday olarak kazandığı ve bunun Kızılay tüzüğüne aykırı olduğu belirtildi.
Bugün aslında reforma ihtiyaç duyan sistem uluslararası sistemdir.
Kınık'ın imzasının yer aldığı raporda Kızılay Genel Merkezi'nden gönderilen iki ayrı yazıya rağmen İlhami Yıldırım'ın üç Şubat iki bin on dokuzdaki kongrede aday olup seçildiği, merkezin direktif ve talimatlarına aykırı işlem yürüttüğü, uyarıları da dikkate almadığı bildirildi. Ayrıca İlhami Yıldırım'ın başkanı olduğu Kızılay İstanbul Şubesi yönetiminin görevden alınması gerektiğini ve bunun için de Kızılay Yönetim Kurulu'nun karar alacağı ifade edildi. Yıldırım'ın ekibi bu duruma Yıldırım'ın iki dönem başkanlık yaptığı, bu nedenle üçüncü dönemde de başkanlık yapabileceği yönünde tepki gösterdi. Buna rağmen Yıldırım görevinden alındı. Kızılay İstanbul Şubesi yirmi sekiz Nisan iki bin on dokuzda yeniden kongreye gitti. Yıldırım'ın desteklediği ekip seçimi kazandı. Mehmet Uğurelli Kızılay İstanbul Şube Başkanı oldu. Bunun üzerine hakkında birçok iddia yer almasına rağmen Erdoğan ailesinin desteğini sürdürdüğü Kızılay Başkanı Kerem Kınık yenilgiyi kabullenemedi. İstanbul'da paralel bir şube kurdu. İstanbul İl Merkezi Şubesi ismi verilen Kızılay Şubesi'nin başına da İ B B Meclisi'nin A K P'li üyesi Kadem Ekşi getirildi. Böylece tüm ilçe şubeleri de İstanbul İl Merkezi Şubesi'ne bağlandı. Kızılay içindeki bu iktidar kavgası deprem bölgelerine de yansıdı. Öyle ki İlhami Yıldırım ve Büşra Bahar Köylübay İstanbul Merkez Şubesi'nin çalışmalarına katılırken Kınık'ın ekibi ise Kızılay İl Merkezi Şubesi'nde faaliyet gösteriyor.